Aldım bela gibi.
Arkamı Ben sen bilmek istemediğim için şey.
Evet.
Aa, su geldi bana. Ay ben ıslandım ilk ya. Görüyor musunuz?
Ben
Bir daha, bir daha bineceğim.
Oğlum mevlana gibi.
Hayır.
Ve benle kaldı.
Allah.
Oğlum mevlana.
Ya bu hiç su gelmiyor bize.
Popom ıslandı ya. Benim ıslanmadı ki.
Hocam buradan.
Konnichiwa.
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 Aa, bunlar Koreli.
Ay bir tane konnichiwa dayım. Konnichiwa.
Japon, Japon. Burası Japon. Burada şey
Amerika.
Süpermen, Belçika mı? Süpermen, Süpermen. Eşi çok tatlı.
Ana bak. Hiç de gerçekçi değil ya.
Evet, yok. Ben sana bak. Türkiye bak.
Türkiye.
Mona Lisa.
Mona Lisa.
Mona Lisa.
Aa kutuba geldik. Ne oldu şimdi kutuba geldik.
Fransa mı? Aa evet Fransa. Aa, aa, bak şey. Ay,
Hayır, elini suya soktum hemen.
Bura nere? Aa, bura nere ya? Bura nere?
Ya bu ne ya? Bu ne?
Aa, eşeğe bak. Türkiye! Türkiye! En güzel Türkiye.
Türkiye.
Bura Türkiye değil ki.
Türkiye.
Türkiye bak. Türkiye. Ama Türkiye'liler Türkiye'liler böyle yapıyor.
Ya hiç gerçekçi değil. Vallahi hiç gerçekçi değil. Bebek şeysi.
Endonezya mı bura? Ay Endonezya.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Ya bana su gelmiyor.
Ya ağzınızı.
Ya.
Arkadan su geliyor.
Hep bana geliyor. Bana da.
Bana.
Ağzınıza su gelince kapatın ağzınızı. Kızım.
Hazırlıklı olun. Bir tane daha dalga orada.
Bir şey olmaz. Gelsin.
Ama gerçekten çok güzel.
Aa, kesin bana geliyor ya.
Aa, dikkat edin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıkı tutunun.
Kesin size gelecek.
<laughs>
Aa! Ay. Üstüm ıslandı. Islanma mı? Üstüm ıslanması şaka mı?
Yalan mı? Şaka mı bu?
Sizin adalet kuleniz bu kadar oldu.
Ya niye korkuyorsun?
<laughs> Ay bu mu adalet kuleniz sizin?
Anne! Allah! Adalet Kulesi.